Herkese merhabalar. Nur ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz bulmak. Bulmak birkaç çeşit yapılabiliyor e, Hintçe'de. O yüzden bunu ayrı aldım size anlatmak için. Laga, laga, huyu mila, mila ve paya. Hepsini bulmakla ilgili kullanabiliyoruz ama farkları var birazcık. Hemen anlatayım. Mujhe ye kafi important laga. Mujhe ye kafi important laga. Bunu oldukça önemli buldum. Yani laga ile yapıyorsam içerisinde bir his barındırmam gerekiyor. Ee, mesela diğerine bakın. Tumhara mobile mujhe kamre me mila. Tamamen gerçeklik. E, telefonunu odada buldum diyor. Yani bu e, bunda bir his yok. Bulmuş yani. Gerçekten bulmuş telefonunu. <laughs> Mujhe ye bahut asan laga. Gördüğünüz gibi mujhe ye bahut asan laga. Burada da bunu çok kolay buldum. Gördüğünüz gibi laga. Maine use ye kam karte hui paya. Maine use ye kam karte hui paya. Ben onu bu işi yaparken buldum. Veya mujhe vo ye kam karte hui mila da aynısı olur arkadaşlar. Mujhe vo roti hui mili. Mujhe vo roti hui mili. Onu ağlarken buldum. Ya da maine use roti hui paya. Maine use roti hui paya. Onu da yazayım. Maine use roti hui paya. Pardon. Böyle de yapılabilir. Evet. Aradaki fark payada e, past kullanırken gördüğünüz gibi ne geliyor. Ama müceden muce diye cümle kurduğumda ne kullanamayacağım için past da olsa farklı bir yazım tarzı oluyor. Muce ve meni arasında zaten fark var biliyorsunuz. Mujhe ye admi kafi roçak laga. Mujhe ye admi kafi roçak laga. O adam yeterince ilginç buldum. İlginç bir tane çok sevdiğim bir kelime vardı Hintçe ama şu an hatırlayamadım. O yüzden roçak kullandım. Neydi hatırlayamıyorum bir türlü. Hatırlayınca size söylerim onu da. Meni use school me soti hui paya. Meni use school me soti hui paya. Onu okulda uyurken buldum. Evet, burası bu kadar. Devam edeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bor hona, ubcana, bıkmak, sıkılmak, bunalmak, e, usanmak da olur. Vo tumse bat kar karke up gaya ta. Vo tumse bat kar karke up gaya ta. Yani bayağı konuşmuş ki sıkılmış. Seninle konuşmaktan bıkmıştı.
मैं इस mobile se ub gaya hum. मैं इस mobile se ub gaya hum. Ben bu telefondan sıkıldım. मैं तुम्हारी बातों से ub gaya hum. मैं तुम्हारी बातों से ub gaya hum. Ee, senin sorunlarından bıktım demek istiyorum. Yani burada hani sürekli bir şey anlatır, anlatır, anlatır ve sen sıkılırsın ya, bıktım artık dersin o, o modda. <laughs> मुझे लगता है कि मैं हर चीज़ से bore हो चुकी हूँ. मुझे लगता है कि मैं हर चीज़ से bore हो चुकी हूँ ya da bore हो गया हूँ ya da गई हूँ diyebiliriz eril dişile göre. Sanırım her şeyden sıkıldım. मुझे लगता है कि तुम मुझसे bore हो चुकी हो. मुझे लगता है कि तुम मुझसे bore हो चुकी हो ya da bore, bore हो गई हो da diyebiliriz. Yani bence sen benden sıkıldın. मैं काम करने से bore हो गया हूँ. मैं काम करने से bore हो गया हूँ ya da bore हो चुका हूँ da diyebiliriz arkadaşlar. Çalışmaktan sıkıldım. Bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.